Bugün bağlama ustası ve icracısı Ahmet Melik'in konuğuyuz. Kültürümüzün vazgeçilmezlerinden bağlamanın nasıl yapıldığını ustaların ağzından dinliyoruz.
Ben Ahmet Melik Çelik. Bundan yaklaşık yirmi altı yıl önce, yani altı yaşlarımda falan, amcam bana bir cura getirmişti. Bu curayla birlikte elime ilk bağlamamı, ilk enstrümanımı almış oldum. Bağlamayla ilgili düşüncelerim, denemelerim, kendi kendime uğraşlarım oldu. Bunlar tabii kimi zaman profesyonel anlamda, kimi zaman tamamen amatör, herhangi bir destek almaksızın bu zamana kadar geldi. Bağlama Türk kimliğinin, Türk halkının bir enstrümanı ve bu enstrümanla bizim milletimiz tarihin tozlu sayfalarından bu zamana kadar bütün acılarını, mutluluklarını, neşelerini bu enstrüman aracılığıyla bu yıllara kadar aktara gelmişlerdir. Bağlamanın imalatını yaparken ağacı, ağaca vereceğiniz sesi, bunun hepsini hissederek, tabii ki teknik bilgiler ışığında bir arada bunları harmanlayarak bir araya getirmek gerekmekte. Bizim birinci hedefimiz en iyi enstrüman, en doğru enstrüman nasıl yapılmalı, bu sonucu nasıl yakalayabiliriz de biz başladık. Şimdi buradan atölyemize geçelim ve bağlamalarımızın nasıl yapıldığına hep birlikte bakalım.
Bağlamanın imalatında saplarda kullanılan ağaç gürgen ve maun ağacı ve akça ağaç. Fakat biz şu an akça ağaç kullanıyoruz. Damarına göre seçiyoruz ve çok kuru ağaçtan olması gerekiyor. Bu burgulu kısmını kestikten sonra yapıştırmamız gerekiyor buraya. Şimdi burgulumuzu yapıştırdık, kurumasını bekledik. Şimdi yuvarlama kısmına geçiyoruz.
Teknemiz için kullanacağımız ağaçların biçimini gösterdik. Onları uygun ölçülerde biçtikten sonra getirdik, suda ıslattık ve bükme fırınımıza yerleştirdik. Fırınımızda ağacın şekil almasını ve ıslattığımız miktardaki suyun kurumasını bekliyoruz. Bir iki gün bu bekleme süresinden sonra tekne yapımına başlayabiliriz. Fırına koyduğumuz yapraklarımız şekillerini aldılar, fırından çıkarıyoruz. Kalıplarda iki gün bekledikten sonraki hallerini görüyoruz. Kendi ölçülerinde kalıplarıyla birlikte tekne yapmaya başlayabiliriz. Kalıplardan aldığımız yapraklarımızın fazlalık olan kısımlarını hızarımızda aldık. Şimdi zımparayla son şekillerini vereceğiz. Bu teknelerimizi yaparken yaprakları birleştirmek üzere kullandığımız kalıplardan birisi. Takozları ve e, yaprakları bu kalıp üzerinde ayarlıyoruz. Tekne çeşidi olarak bir de oyma teknelerimiz var. Bunda ağaç tek parça olarak oyularak elde edilen tekne türüdür oyma teknelerimiz. Oyulduktan sonra iki yıl, üç yıl bekledikten sonra bağlama yapımına hazır hale gelmektedirler.
Şimdi sapımızı ve teknemizi montaja hazırladık. Montaj yapıyoruz. Bağlamanın en önemli işlemine geldik. O da tesviye.
Bağlamamızın yapımında yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz.
Bağlamalarımızın yapım aşamalarını izledik beraber. Şimdi yapımı tamamlanan bağlamamızın kontrol aşamasına geçiyoruz.
Artık bağlamamızın sesini ustasının elinden dinlemenin vakti geldi.
Bugün pazarı aşktır, muhtaç olan candan geçer. Bugün pazarı aşktır, muhtaç olan candan geçer. Aşıkı sadık olanlar lebbi gülaptan geçer. Düşmüşem cemhanesine, ben ağlarım zar zar. Aşka düşen merdaneler hırkayla tacdan geçer.